Bu sunumda pericardium'u ve pericardium'u besleyen damarları, uyaran sinirleri anlatacağız. Burada görüldüğü gibi pericardium kalbi içerisine alan kese veya torba şeklinde bir yapıdır. Göğüs boşluğunu açtığımızda kalbi hemen göremeyiz. Çünkü kalp burada görüldüğü gibi arkadaşlar pericardium adı verilen torba şeklinde bir zarın içerisinde yer alır. Pericardium'un yapısında elastik ve kolajen lifler bulunur. Bu liflerden kolajenler zarın genişlemesine imkan verirken aşırı genişlemesini de önlerler. Buna karşın zarın yapısında bulunan elastik lifler ise kalbin tekrar eski haline dönmesini sağlarlar. Pericardium kalbi ve kalpten çıkan ve kalbe gelen büyük damarların, bakınız arkadaşlar şurada görebiliyoruz onu, e, kalbe yakın kısımlarını sarar. Burada özellikle kalbe gelen vena cava superior'un, aortanın, truncus pulmonalis'in kalbe yakın kısımlarını sarar pericardium. Ancak vena cava inferioru sarmaz. Çünkü vena cava inferior diyaframı delerek direkt olarak kalbin sağ atriumuna dreni olur. Pericardium vücut içerisinde iki altıncı kıkırdak kostaların arkasında beş ile dokuzuncu torakal veya da gömüs, göğüs omurlarının ön tarafında mediastinum medius içerisinde yer alır. Toplam hacmi beş yüz ile sekiz yüz santimetre küp arasında değişir. Pericardium'u inceleyecek olursak iki tabakadan meydana geldiğini görürüz. Bu tabakalardan dışta olan pericardium fibrosum, hemen pericardium fibrosum'un iç tarafında yer alan ise pericardium serosum'dur. Pericardium serosum iki yapraktan meydana gelmiştir. Bunlardan dışta olan yaprak lamina parietalis, içte olan yaprak ise lamina visceralis, kısaca epicardium'dur.
Pericardium fibrosum, yani pericardium'un dış tabakası olan pericardium fibrosum, şurada gördüğümüz kısım en dışta bulunan sağlam ancak elastik olmayan fibroz bir tabakadır. Vena cava inferior şu aşağıda olacak, burada görünmüyor. Vena cava inferior hariç kalbi ve kalpten çıkan ve kalbe gelen damarlara tutunarak bu damarların adventisyası, tunica adventisyası ile devam eder. Evet, angulus sterni hizasında damarların adventisyası ile devam eder. Bu angulus sterni önemli bir referans noktasıdır. Arcus aorta angulus sterni hizasında başlar, angulus sterni hizasında sonlanır. Yine angulus sterni hizasından başlayıp arkada dört ile beşinci torakal vertebralar arasındaki discus intervertebralis'ten geçen hayali çizgi mediastinumu, mediastinum superior üstte, mediastinum inferior altta olmak üzere iki kısma ayırır. Yine angulus sterni hizasında bifurcatio trachea yer alır. Evet, angulus sterni hizasında bu pericardium fibrosum damarların adventitia tabakası ile devam eder. Alt tarafta, kalbin alt tarafında bu pericardium fibrosum diyaframın centrum tendineumuna yapışır. Bundan dolayı sternum, diyafram ve kalp hareketlerinden etkilenir perikardium. Perikardium, ligamenta sternopericardiaca adı verilen bağlarla sternumun arka duvarına, arka yüzüne, ligamenta pericardiago vertebralesler vasıtasıyla da arkada torakal vertebralara tutunmuştur. Bu bağlar sayesinde perikardium ve kalp vücut içerisinde, göğüs boşluğu içinde, mediastinum medius'te normal pozisyonunu korur.
Evet arkadaşlar, burada bakınız en dışta yer alan pericardium fibrosum'dur. Bu pericardium fibrosumun iç tarafında kesikli çizgilerle gösterilen tabaka ise pericardium serosum'dur. Pericardium serosumun dış yaprağına lamina parietalis adı verilir. Lamina parietalis pericardium fibrosum'un iç yüzünü döşer. İç tarafta ise bakın şurada lamina visceralis bulunur. Lamina visceralis de kalbin üzerini hemen örter. Kalbin miyokardiyum adı verilen kas tabakasını örter. Dolayısıyla bu lamina visceralis'e epikardium adı da verilir. Dikkat ederseniz burada arkadaşlar lamina parietalis ile lamina visceralis arasında bir boşluk bulunur. Bu boşluğa cavitas pericardialis adı verilir. Cavitas pericardialis içerisinde normalde yirmi ile otuz santimetre küp sıvı bulunur. Bu sıvı kalbin kasılması ve gevşemesi esnasında bu pericardiumun yaprakları arasında sürtünmeyi azaltır. Bu şekilde perikardiumun yapraklarının birbirine sürtünmesi azaltılır ve kalbin bu perikardium içerisinde çalışması kolaylaştırılır. Bu cavitas pericardialis potansiyel bir boşluktur. Yani şartlar oluştuğunda burada oluşacak veya toplanacak sıvı miktarı iki yüz elli ile beş yüz santimetre küp arasında değişebilir. Örneğin kalp zarı iltihabında, yani perikarditte burada toplanan sıvı miktarı beş yüz santimetre küpe kadar çıkabilir. Yine bir başka klinik durumda kalbin yaralanmasına veya da bıçaklanmasına bağlı olarak e, kalbin şurası lümenidir. Kalbin boşluğu içerisinde, boşluklar içerisinde yer alan kan bu cavitas pericardialis'e dolabilir. Bu durumda da biz buna kardiyak tamponat diyoruz. Kardiyak tamponat bu cavitas pericardialis içerisinde sıvının veyahut da kanın e, birikmesi, dolması manasına gelir. Bu durumda kalp genişleyip kasılamayacağı için vücuda kan gönderemez ve buna bağlı olarak da müdahale edilmezse kısa sürede ölüm gerçekleşebilir. Evet, burada az önce anlattıklarımız işaretlenmiş bir şekilde tekrar gösterilmiş. En dışta pericardium fibrosum, onun altında pericardium serosum, pericardium serosum'un lamina parietalis'i, iç tarafta lamina visceralis'i. Bunun diğer adı epicardium'dur. Ve lamina parietalis ile lamina visceralis arasındaki şu boşluğa ise biz cavitas pericardialis diyoruz. Burada da görüldüğü gibi arkadaşlar bakınız, pericardium fibrosum, diyaframın, şu diyafram, diyaframın centrum tendineum kısmı ile kaynaşmıştır. Buraya yapışmıştır. Şu kalp, şu ise kalbin lümeni ya da kalbin boşluklarını temsil eden yer burası. Pericardium serosum'un lamina visceralis'i kalp kasını örttükten sonra aorta ile truncus pulmonalis'i birlikte sararak bir kılıf oluşturur. Buna biz vagina serosum arteriorum adını veriyoruz. Şimdi de arkadaşlar perikardium çıkmazlarına bakalım. Biz bunlara kısaca sinüs pericardii de diyoruz. Perikardium çıkmazları büyük damarların kalbe yakın yerlerinde lamina visceralis'in lamina parietalis'e atladığı veyahut da lamina visceralis'in lamina parietalis olarak devam ettiği yerlerde cavitas pericardiaca içinde oluşan çıkmazlardır. Bu çıkmazlar iki adettir ve birbirleriyle de devam etmezler. Bunlardan bir tanesi şu arkadaş, şudur arkadaşlar. Bakın şuradaki çıkmaz. Biz buna sinus transversus pericardii diyoruz. Diğer çıkmaz ise şu çıkmazdır. Bu da sinus obliquus pericardii. Bu Haller çıkmazı olarak da bilinir. Evet, şuradaki vena cava superior'dur. Bakın şu vena cava superior. Şurası vena cava inferior.
Şunlar venae pulmonales sinistralar. Şunlar venae pulmonales dextralar. Şurası truncus pulmonalis, şu ise aortadır. Şimdi arkadaşlar bu sinus transversus pericardii'nin, sinus obliquus pericardii'nin nerede bulunduğunu izah edelim. Bunlardan sinus transversus pericardii aorta, bakınız aortanın ve truncus pulmonalis'in arkasında ancak vena cava superior'un önünde bulunan veya da önünden geçen boşluktur. Bu sinus transversus pericardii kalbe giren venleri kalpten ayrılan arterlerden ayırır. Eğer işaret parmağımızı burada görüldüğü gibi bu sinüse sokarsak parmağımızın önünde arterler yani aorta ve truncus pulmonalis yer alırken parmağımızın arkasında vena cava superior yer alır. Bu çıkmaz klinik olarak önemlidir. Özellikle kalp cerrahisi sırasında parmak bu aralıktan geçirilerek damarlar bağlanır. Bakınız burada bu kişi e, işaret parmağını sinus transversus pericardii içerisine doğru ilerletiyor. Bu durumda aorta, truncus pulmonalis kişinin parmağının e, ön tarafında yer alırken vena cava superior parmağın arka tarafında yer alır. Evet, burada sinus pericardii'den, kardiilerden sinus transversus pericardii içerisine doğru işaret parmağının sokuluşunu görüyorsunuz. Burada bu sinus transversus pericardii aortanın ve truncus pulmonalis'in arkasında ancak vena cava superior'un önünde bulunan ya da önünden geçen bir e, çıkmazdır. Bir ikinci çıkmaz ise sinus obliquus pericardii'dir. Yani şu çıkmaz. Eğer eğer e, parmak uçları özellikle ikinci, üçüncü, dördüncü burada görüldüğü gibi parmak uçları kalbin apex kısmı yani uç kısmı kaldırılıp bu parmaklar kalbin altında yukarı ve sağa doğru ilerlenir, ilerledilirse atrium sinistrum'un arkasında bu çıkmaza ulaşılır.
Bu çıkmazın bakınız sol üst tarafında venae pulmonales sinistralar, sağ üst tarafında venae pulmonales dextralar, sağ alt tarafında vena cava inferior ve arkasında da özefagus yer alır. Vena cava superior bu çıkmazı sınırlayan yapılardan biri değildir. Bakınız şurada pericardium serosum'un lamina parietalis'i kalbin üzerine doğru lamina visceralis olarak devam edecektir. Yani burada bir sınır vardır. Bu sınır sinus obliquus pericardii'yi vena cava superior'den ayıran bir sınırdır. Evet, burada sinus transversus pericardii'yi, şurada ise sinus transversus, e, sinus obliquus pericardii'yi görüyoruz arkadaşlar. Evet, şurası aorta, şu truncus pulmonalis. Şunlar yani şu sinus obliquus pericardii'yi ya da Haller çıkmazını sol üst tarafta venae pulmonales sinistralar, sağ üst tarafta venae pulmonales dextralar, sağ alt tarafta vena cava inferior sınırlar. Şuradaki arter, bakın şu sinir arkadaşlar nervus phrenicus'tur. Gayet güzel gösterilmiş nervus phrenicus ve şurada arteria vena pericardiaco phrenica'yı görüyoruz. Bunlar pericardium'u uyaran ve besleyen arter ve damarlardır. Şurada bakınız şu pericardium fibrosumun kalpten çıkan ve kalbe gelen büyük damarların tunica adventitiası ile devam ettiği noktadır şurası. Evet, burada arkadaşlar bakınız sinus transversus pericardii'ye doğru işaret parmağının ilerletilişini, burada ise parmakların sinus obliquus pericardii'ye doğru sokuluşunu, burada her ikisinin birlikte yapıldığını görüyorsunuz. Sinus transversus pericardii'yi bu taraf işaret ederken buradaki parmaklarda sinus obliquus pericardii'yi göstermektedir. Tekrar edelim. Bu sinüsler, yani sinus transversus pericardii ile sinus obliquus pericardii birbiriyle bağlantı kurmaz. Birbiri ile devam etmez. Bakınız şurası truncus pulmonalis, şurası aorta. Aorta. Esasen şurası aorta ascendens, şu kemer arcus aorta, aşağıya dönen kısım ise aorta descendens'tir. Şurada biz aortun, arcus aortanın üç önemli dalını görüyoruz arkadaşlar. Bakınız bu kadavra üzerinde şu truncus brachiocephalicus, şu, şuradaki ise arteria carotis communis sinistra, şuradaki ise arkadaşlar bakınız şu arter ise arteria subclavia sinistra'dır. Peki parietal perikardiyumun damarları kimlerdir? Parietal perikardiyumun damarları arkadaşlar arteria thoracica interna. Bakın şu arteria thoracica interna. Onun dalları şurada görülüyor. Arteria vena pericardiacofrenica ile arteria vena musculofrenica'dır. Yine bunlara ek olarak arteria özefagiales, arteria bronchiales'ler de parietal perikardiyumun beslenmesinde görev alır. Parietal perikardiyumun venleri vena azygos ve vena hemiazygos'a açılırlar. Visceral perikardiyum ki bu pericardium serosum'un lamina visceralis'idir arkadaşlar ki biz buna epikardiyum diyoruz. Epikardiyumu ya da visceral perikardiyumu arteria coronaria dextra ve arteria coronaria sinistra'nın e, küçük dalları veya da bu koroner arterlerden gelen kan besler. Ve visceral perikardiyumun venöz kanı sinus coronarius yoluyla kalbin sağ atriumuna drene edilir.
Peki e, pericardium'un sinirleri kimlerdir? Evet, pericardium'un pericardium fibrosum ve pericardium serosum'un lamina parietalis'i nervus phrenicus tarafından inerve edilir. Bakın şu nervus phrenicus'tur. Nervus phrenicus aynı zamanda diyaframın da siniridir. Ancak pericardium'un pericardium serosum'un lamina visceralis'i sinir sonlanması içermez. Pericardium'un ağrısı parietal yapraktan kaynaklanır. Bu ya pericardium fibrosum'dan kaynaklanır ağrı ya da pericardium serosumun lamina parietalisinden kaynaklanır. Ve bu ağrı nervus phrenicus tarafından iletilir ve yine ağrı sternumun arkasından hissedilir. Pericardium'a nervus vagus yoluyla parasempatikler, yine truncus sympathicus'tan da sempatik sinir lifleri gelir. Kalp ağrısı dediğimiz anjina kas ya da damardan kaynaklanır ve afferent sempatiklerle taşınır. Pericardium'un ağrısı burada burada pericardium serosumun lamina visceralis'i ve kalp kesmeye, sıcağa, soğuğa, dokunmaya, basınca, titreşime karşı duyarlı değildir. Çünkü pericardium serosumun, bakınız arkadaşlar, pericardium serosumun lamina visceralis'i yani epikardium ve kalbin kendisi somatik sinir sonlanması içermediği için bu iki yapı yani epikardium ve kalp, kalp kası yani miyokardiyum, endokardiyum, endokardiyumun oluşturduğu yapılar, kalp kapakçıkları, kalbin içerisindeki e, musculus papillarisler kesmeye, sıcağa, soğuğa, dokunmaya, basınca karşı duyarlı değillerdir. Ancak pericardium fibrosum ve pericardium serosumun lamina parietalisi somatik sinir sonlanması içerdiği için kesmeye, sıcağa, soğuğa, dokunmaya, e, basınca, titreşime karşı duyarlıdırlar. Kalp kasındaki ağrı reseptörleri kasın beslenemediği ve metabolik artıkların biriktiği durumlarda uyarılır. Ki bunlar da nosiseptörlerdir. Nosiseptörlerdir. Dokuya hasar veren e, durumları da uyarılır bu nosiseptörler. İşte kalp kasının beslenememesi veyahut da kalp kasında e, sirkülasyonun bozulması neticesinde metabolik artıkların birikmesi neticesinde bu e, kalp kası ağrısı yani e, anjina uyarılır ve anjina ağrısı bu şekilde oluşur. Şimdi de bu kardiyak tamponada bakalım arkadaşlar. Bu kardiyak tamponat perikard boşluğunda kan veya sıvı birikmesinin neden olduğu akut kalp kompresyonu durumudur. Bu durumda perikardiyosentez yapılarak cavitas perikardialis'te ya da cavitas pericardii içerisinde biriken kan ise kan, sıvı ise perikardit durumunda sıvıdır bu. Bu sıvının dışarı alınması gerekir. Perikardiyosentez ile. Aksi takdirde kalp dilatasyon durumuna ya da diastol durumuna geçip kanla dolamayacağı için tekrar sistole geçerek kanı vücuda gönderemez. Dolayısıyla kan oksijenlenemez. Bu duruma mümkün olan en kısa zamanda müdahale edilmesi gerekir. Aksi takdirde kişi oksijen yetersizliğinden hayatını kaybeder. Peki bu perikardiyosentez veya biz buna parasentez de diyoruz. Ee, bunun perikard boşluğunda birikmiş sıvının, kan ya da sıvının dışarı alınması olayıdır. Bu parasentez için sternumun solundaki, bakınız sternumun solundaki beşinci interkostal aralık üzerinden bir iğneyle perikard boşluğuna girilir. Burada sol taraf seçilmesinin nedeni sol akciğerin insisura, bakın şurada sol akciğerin insisura kardiyakasını görüyoruz. İşte bundan dolayı iğne pleura ve akciğerlere zarar vermeden perikardiyuma ulaşır.